Deneyimli sürücüler neden arabalarında Hacı Şakir sabun bulundururlar? Çünkü sabunun 5 faydası vardır. Birincisi, yeni bir arabada her zaman garip bir koku olur. Birçok kişi koku gidericilere para harcar. Tamamen yanlış. Aslında sadece bir parça sabun satın almamız, üzerine birkaç küçük delik açmamız ve ardından arabaya koymamız gerekir. Bu sadece kokuyu gidermekle kalmaz, aynı zamanda kokuyu da tazeler. Yağmurda araç kullanırken su damlacıkları kolayca dikiz aynasına bulaşabilir. Bir parça sabun çıkaralım. Dikiz aynasında ileri geri birkaç kez ovalayalım. O zaman dikiz aynasında su damlası kalmayacaktır. Üçüncüsü, araba kapısını açtığınızda kapı gıcırdayan bir ses çıkaracaktır. Bir parça sabun çıkaralım. Kapı sınırlayıcısına birkaç kez sabun uyguluyoruz. Dinleyin. Araba kapısının anormal sesi kayboldu. Dördüncüsü, otoyolda giderken araba kapısı ıslık sesi çıkarır. Aslında bunun nedeni kauçuk şeridin yağlanmamasıdır. Kauçuk şeride birkaç kez sabun uygularız ve ses kaybolur. Beşincisi, silecek şeridi camı temizleyemez. Onu yukarı kaldırırız. Kauçuk şeridi sabunla ileri geri ovalarız. Sorun çözülür. Öğrendiniz mi? Aracısız Emlak'ı takip edin. Destek için yorum atıp beğenin.